Trend Production kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. TOFAŞ ŞAHİN ile ilgili yeni ayrıntılar geldikçe paylaşıyoruz. iki bin yirmi iki model TOFAŞ ŞAHİN üzerinde pek çok iddia ve söylenti ile karşılaştık. TOFAŞ Şahin'in Türkiye'de satışa çıkmasının kesinleşmesi otomobil tutkunlarını bir hayli heyecanlandırdı. TOFAŞ efsaneleşen başarısını ŞAHİN, Doğan ve Kartal ile yakaladı. TOFAŞ ŞAHİN iki bin yirmi iki yılında tekrardan yollara inmeye hazırlanması ezelden bugüne tutkunlarını bir hayli sevindirdi. Türkiye'de zamanının en popüler otomobillerinden biri olan TOFAŞ ŞAHİN nerede üretilecek ve hangi ülkelerde satışa sunulacak? İşte TOFAŞ ŞAHİN ile ilgili merak edilen detaylar. Ortaya atılan yeni iddiaya göre TOFAŞ Şahin'in iki bin yirmi iki model yeni versiyonunu Etiyopya üretecek. iki bin yirmi iki model ŞAHİN elektrikli bir motorla gelecek ve tam otomatik olacak. TOFAŞ ŞAHİN, Etiyopya dışında farklı ülkelere de ihraç edilecek ve tutkunlarının beğenisine sunulacak. TOFAŞ Şahin'in iki bin yirmi iki model yeni versiyonunda çift parçalı şase yapısından tek parçalı şase yapısına dönülecek. Böylece ufak kazalarda bile araç ortadan bölünmeyecek. ŞAHİN daha önce Türkiye ve Mısır'da çok popüler hale gelmişti. Bu nedenle Şahin'in Türkiye'de de tekrardan satışa sunulacağını öngörebiliriz. TOFAŞ Şahin'in satış fiyatı için on beş bin euro civarında bir fiyattan bahsedildiğini söyleyebiliriz. on beş bin euro günümüzde iki yüz otuz beş bin T L gibi rakama denk geliyor. yüzde on beşlik elektrikli araç Ö T V'si ve yüzde on sekizlik K D V'yi eklediğimizde TOFAŞ ŞAHİN için üç yüz on bin T L tutarında bir etiketin çıkacağını söyleyebiliriz. Unutmayın, tüm bu bilgilerle ilgili resmi ağından bir açıklama gelmiş değil, ancak fiyatı düşünüldüğünde bir elektrikli bir otomobil için gerçekten ideal bir fiyat olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. TOFAŞ ŞAHİN ile ilgili yeni detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.